Mutfakta olmak bana göre dünyanın en zor işlerinden bir tanesi.
Evet, gerçekten zor.
Ve şimdi siz iki mutfaktasınız.
Evet.
Nasıl verdiniz böyle bir kararı?
Ee, nasıl verdik bu kararı? Ee, Mahmut Bey de ilk yola çıkarken e, işte Anadolu mutfağı, işte kendi köklerimize e, ulaşmak, onları ma- sofralara yansıtmak. E, bir de biliyorsunuz sadece yemek değil, bu işin bizim e, araştırma kısmı, Anadolu seyahati, e, öze dönüş, reçete araştırma gibi.
Evet. Onları soracağım daha çok zaten. Peki sizin lahmacun, çok meşhur lahmacun.
Evet ya.
Onun özelliği ne? Yani biraz değişik bir lahmacun ya.
Şimdi Doğan Bey olsaydı nasıl anlatırdı uzun uzun.
Doğan Bey çok güzel anlatırdı, evet.
Çok güzel anlatıyor onun lahmacun. Şimdi bizim lahmacunumuz, biz Seraf lahmacun diyoruz.
Evet.
Çünkü o birazcık böyle diğer hani başka lahmacunlardan farklı bir yaklaşım var orada. Çok detaylı emek harcadığımız bir ürün. Çok sevdiğimiz bir ürün. Hamur öncelikle tam buğday unu hamur.
Hmm.
Lezzetli ve sağlıklı bir hamur olsun diyerek böyle çok sert, ustanın bile yoğururken çok sert yoğurduğu bir hamuru var. Sebzeleri hepsi e, dahil e, tek tek e, önce işte kabuklarından ayırıp önce bıçakla sonra zırhla.
Bütün malzemeyi.
Bütün malzemeler. Kasaphaneye döş eti. Bizim ustalar, dört tane kasaphanemiz ustamız var. Hayvanı parçalarına ayırıyor. İşte lahmacunluk, kebaplık, işte parça etleri. Döş etini ayırıyor ve önce sinirlerini. Biraz lahmacun içinde sinirlerini ayırıyoruz.
Lahmacun içinde.
Yani
Dedi ki, ne bakıyorsun dedim. Bütün yemeklere bakmak zorunda mısın dedim. Dedi ki giden yemeklere bakarım, dönen tabaklara daha çok bakarım.
aynen.
Öyle midir?
Öyledir. Ben de bakarım. Mutlaka şimdi abiyer dediğimiz bir yer vardır bizim orada. Ben orada baykuş gibi <laughs> üretim bittikten sonra abiyerde dururum ya da içeride dururum. E, mutlaka gözüm servantlardadır. E, neden kalmış, işte az mı geldi, fazla mı geldi, pişmedi mi, soruldu mu?
Gelmiş.
E, önümden geçer bulaşıkhane, orada da yakalarım. Hemen ne kadar yoğun olursa olsun, kaç numara hemen e, garson gelsin, Özgür Şenol ne oldu, masada bir şey var, niye geri döndü, soruldu mu müşteriye? Yani o bizim mesleki şeydir biraz.
Ha, o meslekte vardı yani.
O var, var.
Çünkü